Evet, anneannemle hamburger yapıyoruz. Anneannem burada. Merhaba da anneanne.
Merhaba.
Düzgün de. <laughs>
Merhaba.
Merhaba yörüklerde. Merhaba yörüklerde.
Peçete, peçete öldüm.
Hamburger için ekmekleri kurutacak anneannem. Kaç saat kuruyacak anneanne bunlar? He?
Gev, gevreyinceye kadar.
Bir hafta.
Gevreyince.
Yok canım.
Dede sen de selam ver.
Gevreyince.
Bütün yörüklere, bütün yörük camiası.
Merhaba bütün Yörük cemiyetine, ben Yörüğüm.
<laughs>
Orta Asya'dan gelen Özböz Türk Yörüklerden.
Evet, yörük selam da verdi. Anneannem ekmeklerin yarısını yiyor, yarısını kurutuyor. Değil mi anneanne?
Evet.
<laughs> Kaç kişilik hamburger yapacaksın?
Yedi kişilik.
yedi kişilik. Burada da çiçekler var. Şöyle boydan boya gidiyor artık. Ekmeği böyle ıslatacağız. Açayım mı?
Dur, bir dakika dur.
Açtım.
Uzatma şeyi.
Hı?
Uzatma derim.
Bunları böyle ıslatacağız. Çünkü köfte koyacağız. Baharatlar burada. İki de yumurta dedim değil mi anneanne?
Evet. Tuz, yumurta.
Tuz orada zaten. Şuradan yumurta alalım. Hay, beyaz mı alayım, kahverengi mi?
Hiç fark etmez.
Küçük var bu. Ne yumurtası bu?
O olmaz.
Ne yumurtası o?
O horoz yumurtası.
Horoz yumurtlar mı ki öyle?
Horoz yaşına geldi mi yumurta.
Öyle mi?
Hmm.
Ha, al. Şu kenara koyalım şu yumurtaları.
Şimdi
Yıkadı anneannem böyle. İyice yumuşadı. Hindistan sokak lezzetleri. Back up, back, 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 back up, back, back, back.
ekmek bayat olursa böyle güzel olur.
Hı. Su karışmadı değil mi şeydeki su?
Taze. Neydeki su?
Oradaki pis su.
Aa, poşet. Görmüyor musun?
Back up, back, back, back. Back up, back, back, back. Back up, back.
Bu da yumuşasın biraz.
Senin en sevdiğin yemek hamburger mi? He?
Ben kendi pişirdiğim yemeği her yemeği severek yerim.
En sevdiğin hangisi işte? Hı?
Hı?
Sevmediğini pişirmezsin zaten. En sevdiğin hangisi? O önemli. Hı? Hamburger mi?
Fırında severim, hamburger severim.
Hamburger. <laughs> Cheddarlı hamburger mi?
Evet.
<laughs> Hamburger soslu cheddarlı hamburger seviyor anneannem. Anne pek hijyenik olmadı gibi ha. O su karışmış, karıştı gibi sanki.
Un oğlum. Daha su mu var orada? İşte su içinde. Kırmızı biber çıkar oradan.
Kırmızı biberi mi?
Toz biber.
Toz biber, o bayağı toz mu oğlum?
Acı, acı olanı.
Şu kavanozdaki. Bu mu?
Tatlı, tatlı olan da çıkar, acı olan da çıkar.
Bir bak. Bir bakıver.
Ha, öteki de.
Diğeri de bu.
Hmm.
Şöyle ikisini de gösterelim.
Koy.
Yoğuracağım şimdi onu. Hindistan sokak lezzetleri. Bugün menüde hamburger var. Kaç parayı satmaya düşünüyorsun tanesini? Hı?
Bilmem.
beş yüz lira eder mi tanesi?
Bilmem.
<laughs> Ekmek de şu var. Ekmek şu olmasa iyi olurdu da marka reklam falan değil kesinlikle. Çok kötü almışsınız şeyi. Baharata boğdun ya. Oh, çok sıcak ya. Burada da havuz var. Havuzu hala boşaltmadım. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu ne? Aa, kuş tüyü gelmiş. Hafif soğuk ya. Ama iyi yani, ideal bu hava için. Hava çok sıcak. Terlemeye başladım. Anneannem klimalı odada yatıyor. Değil mi anneanne? He?
Doğal klimada yatıyor.
Doğa klima mı? Ağaç altı mı? Gölgelik mi? Tarlanın altı mı? Hangisi? Hiç anlatmıyorsun ama ne yaptığını videoya.
Tuzunu attım, karabiberini attım. O olacak işte.
Şimdi elinin lezzetini veriyorsun öyle mi?
Ha.
Çok sıcak ya. İyi ki bundan var. Vantilatör.
Bana bak.
Ay.
Oturuyor.
Terini silecek, ne yapacak dede peçeteyle? Değil mi anneanne? He?
Gözümüz koyalım.
Bake up, bake, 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 bake up, bake. Peki hamburgerin içinde en sevdiğin ürün hangisi? Hamburger köftesi ve ekmeği dışında.
Yemek.
Yemek değil, <laughs> hangisi? Birini seçmen lazım. Seçenek sunayım mı yoksa? Hı? Sunayım mı seçenek?
Teşekkür.
He?
Su.
Tamam. Seçenek bir cheddar. iki ee, ne diyelim, domates. üç sos ama sen sos sevmezsin. Başka ne var? Turşu. Üçünden birini seç. Sos mu, turşu mu, domates mi?
Turşu.
Ha, bir tane daha vardı ya. Ne saydık ilk? Cheddar. Turşu mu? Hı?
Hmm.
Son ikinci en sevdiğin hangisi?
Turşu.
Gene mi turşu?
Evet.
<laughs> Birinci de turşu, ikinci de turşu, nasıl olacak o? <laughs>
Başka bir şey.
He? Diğerlerini sevmiyor musun?
Hı hı.
Domates de mi?
Domatesi pişirsem severim halka halka.
Pişir, piş, şey, şimdi pişirirsen güzel olur. Pişirmezsen hamburgere yakışmaz ki zaten. Çok yabani kalır yani.
Burada kurtulmuş ekmekten getir gel bakalım da.
Kurutulmuş ekmekten mi?
Onun dışarıda
Jambon sever misin?
sevmem.
Sevmez misin? Bacon?
Sevmem.
Pastırma?
Sevmem.
Pastırma da mı sevmezsin?
Sevmem.
Niye? Ayrı sever misin pastırmayı?
Baharatını da severim.
Baharatlı diye mi sevmezsin?
Hmm.
Kokoreç?
Çok severim.
Kamerayı söyle.
Çok severim.
İçinde ama başka bir şeyler olursa sever misin? <laughs> Ha?
Değil mi?
Ha? De. Söyle. <laughs> Daha lezzetli mi olur?
Hmm.
Sesli konuşmam lazım ama. Kamera almaz sesi. Ha? İçinde başka şeylerin olması daha lezzetli mi olur?
Lezzet olur.
<laughs> Oradaki şeyi mi getireyim? Ekmeği.
Yani öyle getireceğim.
Ha, buranın şeyi nerede, kumandası?
Daha bak bu üstteki.
Ay.
Ekmeği alacağız şimdi buradan. Hava inanılmaz sıcak. Leğen şurada. Hemen gidip alalım leğeni. Bu hamburger neden lezzetli oluyor bu kadar?
Ben yoğurduğum için.
<laughs> Ben yoğursam aynı lezzet olur mu?
Olur.
Olmaz demen lazım da. Olmaz da.
Sen benim torunumsun da ondan.
Olmaz da olsun. Olmaz da.
Olmaz.
Bir daha de.
Olmaz.
<laughs>
Beni gevredip durmaya.
Dedem yapsa lezzet olur mu?
Dedem bilmez.
Dedem yapmayı bilmez mi?
Bilmez. De, dedem pişirsem yer.
Öğrense? Ha, dedem sadece yeme bölümüyle ilgileniyor o zaman.
He, orada şeyini verir.
Dede öğretse yapabilir misin? Yaparsın. He? <laughs> Dedem uyku moduna geçti. Peki normalde en sevdiğin yemek hangisi? Fırında köfte mi?
Her yemeği severim ben.
Her yemeği seversin de en sevdiğin vardır. Favori yemeğin. Hı?
Tavuklu pilav çorbası.
Tavuklu pilav çorbası mı?
Evet.
Pilavda erişte mi diyorsun sen? Yo, erişte değil. Neydi onun adı?
Pirinç pilavı. Pirinç pilavı.
Pirinç.
Pirinç.
Aslında köyde düğünlerde çok yaparlar. Güzel olurdu.
Gene yaparlar.
Yapıyorlar mı gene?
Yaparlar.
Köyde düğünlerde menü ne oluyor?
Nohut yemeği, çorba, pilav,
Nohut yemeği, çorba, pilav, keşkek, piyaz oluyor muydu?
keşkek, salata olmaz.
Salata. Ha, o keşkek de o zaman benim yediğim.
Bizim burada.
Çabuk olduğu için mi çok ekmek koydun anneanne?
Kıyma da çok.
Ne?
İki poşet kıyma var. Orada iki kiloyu geçip kıyma var.
Şeyde mi yapacağım bunu?
Ha, bence ekmek biraz daha koymalısın.
Fırın, fırında mı yapacağım?
Sen hamburger sevmiyor musun yoksa fırında mı daha çok seviyorsun? Ha dede. <laughs> Dedem uyku moduna geçti. <laughs> E yörükler seni izleyecek dede. Dede. <laughs> Anneannem bütün pisliği işliyor elindeki. Değil mi anneanne? He? <laughs> Değil mi?
Öyle.
<laughs>
Götür o şeyi.
Leğeni mi götüreyim? Öyle yapalım. Biraz daha kalın olsun. Geçen gibi koyuver.
Allah bismillah.
Şöyle altında da kavanoz var.
Kavanoz kapağı.
Kavanoz kapağı. Bunu sen mi düşündün şefim?
Ben düşündüm.
Senden başka da kimse düşünemezdi bunu. Öyle değil mi şefim? Nusret bile senden öğrendi.
Tabii. Nusret ve dünkü şey.
Nusret dünkü ne? <laughs> Şef mi? Dünkü şef. Nusret tuz atmayı senden öğrendi diyorlar şefim. Doğru mudur?
Doğrudur.
Nasıl atıyor tuzu bir göster. <laughs> Şöyle değil mi? He?
O kuğubaşı.
Kuğubaşı mı? Bize atomundan mı hazırlayacaksınız şefim? Böyle hazırlayacak anneannem tek tek. Bunları hemen basacağız kalıplarda.
Evet. Poşet şeyinde ince poşetler var.
Şöyle aralara poşet koyuyoruz. Şöyle poşetlerden.
Nasıl ilgili?
Şimdi bunu ya şu saklama kabına ya da o poşete koyup buna koyalım değil mi?
Tamam, edene koyalım madem.
Dur. Dolap kokmasın. Koy ver içine. Heh, tamam bırak. Şöyle. Şöyle açalım. Şuraya dik bir şekilde koyalım. Şunları kaldırıp şöyle. Bunu buraya koyduk mu? Şunu da şöyle koyduk mu tamamdır. Şöyle tava aldık. İçine zeytinyağı. Şu bir tane koyalım şöyle içine.
Bu da fırında köfte olacak.
O da fırında köfte olacak. Evet, domatesle turşuları ince ince doğrayacağız. Şurada tost makinesinde pişireceğiz. Sonra köfteyi pişireceğiz. Ekmeği de tabii kızartacağız burada. Hadi geçelim bakalım. Hamburger ekmeği kızardı. Üzerine ketçap sıktık. Domatesler hazır. Turşu pişti. Burada da hamburger köftemiz var. Bunun da altını yeni kapattık. Hadi birleştirelim. Tamam. Evet, koyduk, koyduk buraya köftemizi. Şimdi yiyeceğim. Tadına bakacağım. Değerlendirmeyi en son yapacağım bitirince. Kola da alalım bir. Vallahi çok güzel olmuş anneanne. Eline sağlık. MasterChef'te şampiyon oldu anneanne. Değil mi?
Evet.
<laughs> Vallahi çok güzel olmuş.
Kendim MasterChef'te.
Sadece ekmek biraz daha kaliteli alsak daha iyi olabilirdi. Onun dışında hamburgerde falan hiçbir sıkıntı yok yani, on numara olmuş.